Tabii ki vazgeçilmez patatesimiz. Her sabah fix. Patates yemeden yapamıyor Badesu. Çok seviyor patates kızartmasını arkadaşlar. Gerçi bütün çocuklar seviyor patates kızartmasını. Çayımı demledim. Yanına bir de patates. Önceden böyle yumurta, işte omlet, ne bileyim kıymalı yumurta. Onları çok seviyordu. Artık onları da bıraktı çocuk valla. Çok mu verdim diyorum ki acaba küçükken. Bir anda bıraktı, kesti onları. Yemiyor. İşte yumurtanın kokusuna gelemiyor. Yumurta kokuyor diyor. Yanımda yumurta yemeyin diyor falan filan. Böyle değişik huyları çıkmaya başladı arkadaşlar. Patatesler de maşallah yarısı çürük yani. İyi diye alıyorum pazardan. Şansımıza çürük geldi. Bugün ne yapacağım bilmiyorum vallahi yemek. Gerçi Akın geç gittiği için geç gidecek. İftarı orada yapar ama e, bir mercimek çorbası yapasım var. Onun için kimyon ve zerdeçal almam lazım çarşıdan. Onların ikisi de bitmiş. E, onun haricinde ekmeğimiz falan var. Eksik gedik ne var bilmiyorum. Bakacağız arkadaşlar. Ona göre yine Bade suyla gideceğim. Akın çalıştığı için bugün. Dün gidecektim. Dün de çok yağmur yağıyordu. Aşırı yağmur vardı. Zaten bir hafta on gündür yağmur var burada arkadaşlar. Bugün açtı işte. Yarın yine kapalı gösteriyor. İnşallah bu şekilde devam eder diye düşünüyorum. Şu patatesleri kızartayım hemen bakalım. Kahvaltısını yaptırayım. Ondan sonra görüşürüz. Şöyle kahvaltı öncesi bahçeyi çekeyim size dedim. Bakar mısınız? Çok güzel hava. Soğuğu var gerçi ama burası yazın çok güzel olacak arkadaşlar. Bu otları falan hep buradan biçeceğiz makinayla. Harika, yaz gelsin artık ya.
Sen ne çalıyorsun kız? Sabah sabah başım ağrıdı kız. Başım ağrıdı kız. Bir yandan televizyon açık. Bir yandan org çalıyor. Bir yandan kahvaltısını yapıyor.
Hayır. Hayır, bu piyano.
Piyano mı? Tamam peki piyano. Bilmiş kızım benim. Saat bu arada on iki oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hava da çok güzel. Dışarısı bizi bekliyor Badesu. Bir an önce kahvaltını yap, tamam mı? Hemen çıkalım dışarıya.
Tamam. Dondurma çok güzel ya.
Arkadaşlar Badesu anca kahvaltı yaptı. Saat on iki buçuğa geldi. Biz daha dışarıya çıkamadık. Mutfağı bir güzel toparlamıştım. Tekrardan bir iki tane bulaşık çıktı. Onları da halledeceğim şimdi. Ondan sonra artık giyinip çıkarız diye düşünüyorum. Hava da biraz sıcaklamış olur biz çıkana kadar. Öğlen biri buldu yani bizim çıkmamız. Artık çarşılarda bir yerlerde görüşürüz arkadaşlar. Belki anneme uğrarım, annemi de alırım yanıma, beraber gezeriz. Bilmiyorum, henüz daha karar vermedim. Az önce telefonla görüştük. O da dedi azıcık işlerim var evde dedi, halledeyim dedi. İyi bakalım dedim, belki onu da alırız. Onunla birlikte şöyle bir güzel hava alırız. Yani bu güzel havayı değerlendirmemiz lazım. Çünkü artık yağmur, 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 yani Allah'ın gücüne gitmesin. Böyle şey olduk, kös kös evde oturduk. Olmuyor böyle arkadaşlar. Azıcık deşarj olmamız lazım. Kendimize gelmemiz lazım. Hadi bakalım artık çarşıda görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Annem iyi, anneannem de iyi, dedem de iyi, abam da iyi, babam da iyi, ben de iyiyim. Annem de iyi, siz de iyisiniz. Gö- görüşürüz, benim kankam var, tamam mı arkadaşlar? Bay bay.
Sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur.
Evet, şimdi dışarıya çıktık arkadaşlar. Badesuyla birlikte havaya bakar mısınız? Çok güzel. Masmavi gökyüzü, tertemiz hava. Hadi gidelim bakalım anneme şimdi. Çok güzel. Ağaca bakar mısın Bade? Evet, anneannemize geldik. Yavaş yavaş çık. Düşersin, dikkat et. Yavaş yavaş, teker teker çık. Aferin benim kızıma. Şimdi zile de basalım. Ah, nereye geldin sen?
Anne yanlış yanlış.
Hayır, doğru zile bastım. Hadi bakalım.
Anneanne.
Anneannen duymuyor seni. Ah, açtılar. Evet, soğuğu var. Gerçekten çok soğuk hava. Şu anda buz gibi oldu. Güneş var ama. Hadi bakalım gidelim. Kimyon nerede?
Şuradan mı?
Şey, zerdeçal, zerdeçal yok.
Şundan koy. Ne kadar alacağım? Bu kadar mı?
Ha, az bir şey.
Torba.
Poşet de kalmamış burada şunu. Poşet yok ki burada.
Koy, koy buraya.
Badeço. Mısır mı yiyorsun? Buraya bak. Arkadaşlar şimdi annemin mahallesindeki şeye geldik. Ee, yufka almaya geldik. Yufka alacak buradan. Ha. Tamam. Şuraya çekecek. Bade su var ya, şimdi bırakamıyorum.
Ben onu alırım. Tanesini çek bak, mantıları çek.
Şuraya
Bir dakika dur. Alayım da. Şimdi çekersin. Bak bir şeyler var. Büyük şey var da. Heh, bak.
reklam yapalım biraz.
Teşekkürler abla.
<laughs> Şey
Hoş
Ben
değil.
geldiniz.
geliyorum. Ha, al hanım.
Hoş bulduk. Ay efendim.
Tamam.
Dur, Kemal Paşa, Kemal Paşa da var bak.
Kemal, ha şunlara bak, çeker misin?
Şey var mı?
Bereket versin abla.
Erişte var mı?
Erişte de var.
Erişte de var. Akın erişte de istiyordu. Bak buradan alabiliriz aslında erişte. Önceden sadece yufka vardı galiba burada, değil mi?
Evet, yufka ve kadayıf vardı.
Mantılar gelmiş.
Sonra genişlettik.
Hmm. Güzel olmuş ama böyle daha güzel olmuş. Şurada da var bir şeyler.
Şey var, hoş geldin.
Evet, size aldıklarımı göstereyim arkadaşlar. Şu gömleği çok beğendim. Keten. Şöyle bakın. Kolları şu şekilde. Biraz buruşuk tabii. Ütülediğimiz zaman daha düzgün duracak inşallah. Şöyle yapayım da daha net görün. Hı. Bu ne kadardı? Biraz tuzlu fiyatı ama çok hoşuma gitti benim. Keten tam böyle mevsimlik.
Ne kadarmış? dört yüz yetmiş lira arkadaşlar. Normalde ne kadar? beş yüz elli liraydı. dört yüz yetmişe kadar düşürdüler. Güzel bir yerden aldım ben bunu arkadaşlar. Altına da kombin yaptım. Şu pantolonu aldım. Şurada yeşil detayları var ya, onunla güzel olur diye. Hatta şöyle göstereyim bir saniye. Şöyle üstüne koyayım da öyle göstereyim. Daha net görürsünüz. Şöyle yapayım. Pantolonum da iki yüz elli liraydı arkadaşlar. Ucuz bir şey yok biliyorsunuz. Paçaları şeye geliyor, böyle bol geliyor, keten. Şu şekilde. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Ayrı ayrı yerlerden aldım ama kombin yaptım arkadaşlar. Hoşuma da gitti yani. Gömlek de çok güzel, kumaşı da çok güzel, kaliteli. Biraz pahalı ama <laughs> aldığıma değdi yani. Her zaman giyerim. Gündelik hayatta da giyerim. Çok güzel, çok cici. Şu detayları çok hoşuma gitti. Bakalım Allah iyi günlerde kullanmak nasip etsin inşallah. Şu da pantolonum. Böyle İspanyol paça gibi iniyor arkadaşlar. Bakın bol. Şu şekilde. Bilmiyorum, benim gayet hoşuma gitti yani. Güzel günlerde kullanalım bakalım. Hem e, bayrama da giyerim diye düşündüm. Hava güzel olursa. E, gündelik hayatta da kullanabilirim. Yaz akşamlarında dışarıya çıktığımda falan. Gayet güzel yani. Aldıklarım bunlar arkadaşlar. Şimdi sırada diğer aldıklarım var. Aldıklarımı göstereyim arkadaşlar. Kimyon ve zerdeçal aldım. Ee, bir tane Mintax çamaşır suyu aldım. Bir tane Yumoş yumuşatıcı aldım. Ben çok beğeniyorum. Ağır değil kokusu, size de tavsiye ederim. Bir tane ekmek aldım. Bir tane de Mintax'ın beşli temizlik bezinden aldım arkadaşlar. Aldıklarım bu kadar. Sağlıklı günlerde kullanmak, tüketmek nasip etsin Allah'ım. Olmayanlara da versin inşallah. Şimdi Bade suyu uyutacağım arkadaşlar. Ondan sonra yanına ben de uzanacağım birazcık. Dinlenmem gerekiyor. Bugün gerçekten çok yoruldum. Annemle vallahi çarşıda çok dolaştık. Bir de hava hani güneşli diye çıktık ama ben hırkayla çıkmıştım. İnşallah şifayı kapmam. Acayip derecede bir rüzgar ve soğuk esmeye başladı dışarısı. Allah hayırlara çıkarsın bakalım arkadaşlar. Neyse bakalım ben şunları bir yerleştireyim yerlerine. Ondan sonra Badeciğimi uyutayım. Artık kapanış zamanı, görüşürüz. Evet arkadaşlar, Badesu uyudu şimdi. Ben de yanına yatacağım, dinleneceğim biraz. O yüzden sessiz konuşuyorum. Akşam oldu bu arada. Annem dedi iftara kal.
Ee, sosyete mantısı yapmış. Bilir misiniz bilmiyorum. Yufkadan yapılıyor. Hatta yufkayı bugün beraber almıştık. Hatta onlardan şey yaptı bana da. E, sana da vereyim de dedi. İftarı kendi başıma yapacağım çünkü Akın iş yerinde bugün biliyorsunuz yine. Ee, sen de dedi kızartırsın dedi, yersin falan dedi. Tamam anne dedim. Öyle benim yanıma da verdi. Artık e, iftarda kızartacağım onları. Öyle birazcık Badesu'nun yanına uzanırım. Ben de bugün gerçekten çok yoruldum arkadaşlar. Bugün bir de şeydi yani hava böyle ne nasıl diyeyim, güneş var ama soğuğu da var. Çok aşırı soğuktu. Bir rüzgar esiyordu, anlatamam size. Kıpırdanmaya başladı, o yüzden sessiz konuşuyorum. Ee, böyle dondum yani. Bir de üstüme şey almadım ben. Ne denir ona? Mont giymedim. Hırkayla çıktım arkadaşlar. Dondum dondum iliklerime kadar, inşallah bir daha hastalanmam. Öyle bakalım. Şimdi Badesu'yu yerine yatırayım ben. Ondan sonra yanına ben de uzanayım birazcık arkadaşlar. Artık kapanışta görüşürüz. Evet arkadaşlar, iftara çok az bir zaman kaldı. Ee, hava bu arada buz gibi oldu arkadaşlar. Akşam olunca daha çok soğuyor biliyorsunuz. Ee, şimdi güzel güzel iftarımı yapacağım. Ondan sonra bir de çay koyarım, bir demlik. Bir de mis gibi onu içerim. Ee, Akıncım da çalışıyor. Böyle çalışırken ayrı ayrı iftar etmek zorunda kalıyoruz ama yapacak bir şey yok. Market işi biliyorsunuz yani e, en geç dokuzda kapanıyor. on ikide gitti gerçi ama yani biliyorsunuz markette çalışanlar varsa aranızda saatlerini bilirsiniz. Yani böyle çok fazla görüşme imkanımız da olmuyor yoğun çalıştığı için. Şimdi bir de bayram geliyor biliyorsunuz. Öyle bakalım. Olsun, biz işlerimizi hallediyoruz ya, canım sağ olsun. Neyse bakalım arkadaşlar, yarın kısmetse görüşürüz diyorum. Ee, bana destek olan, beni izleyen herkese ayrıca teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın kısmetse görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.